Gözde Hanım ve Şeker mi Şeker bir küçük hanımefendi var burada.
O benim.
Onunla tanışacağız. İzmir Karşıyaka'dan sanatçı bir aileden Gözde Hanım, Gözde Dizdar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zakir.
Gözde Hanım, farklı bir şey yapıyorsunuz. Elinizde bir kukla var.
Hı hı.
Tam olarak ne yaptığınızı bilir misiniz lütfen?
Elbette. Ee, şekerle beraber e, öncelikle ne oldu?
Ay bir dakika. Ben bir şey söyleyeceğim. Yalnız ben konuşuyorum, tamam mı? O değil.
Tamam. Tamam Şeker.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Siz de hoş geldiniz. Bir çakalım isterseniz.
Ha, hadi çakalım.
Hadi hoş geldiniz.
Tamam, hoş bulduk.
Evet.
Görüldüğü üzere vantrologlukla uğraşıyorum ben. Yani buna normalde e, halk dilinde karından konuşmak denir. Ama tabii ki karından konuşulmuyor.
Evet, yani böyle değerli izleyiciler, teknolojik falan bir hile yok bu işin içinde.
Hayır.
Doğaçlama bir durum ve ender yeteneklerden hanım, daha doğrusu itiraf ediyorum, ben ilk kez böyle bir canlandırma görüyorum.
Ben.
Dudakları hareket ettirmeden, hareket ettirmeden bir kuklayı can vermek, ses vermek, böyle tatlı bir şeker hanımefendi yaratmak. Sizi yürekten kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
İzmirliyiz, Karşıyakalıyız.
Evet, Karşıyakalıyım, aynen.
Sanatçı bir aileden.
Hı hı.
Filiz Özkol hanımefendi sizin teyzeniz oluyor.
Teyzem olur kendisi. Evet, evet, evet.
Eski radyocu, televizyoncu, kitapları var, yazıları var.
Astrolog kendisi zaten. Hı hı.
Astrolog, evet, evet.
Evet.
Büyük gazetelerde tanınan, bilinen televizyon programları yapan bir teyzeniz var.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bir de sürpriz bir şey var. O karşımızdaki hanımefendi Cannes Film Festivali'nde ödülü almış ilk Türk kadın sanatçı Merve Dizdar hanımefendinin de ablaları oluyorlar.
Dizdar. Hı hı. Evet.
Böyle bir sanatçı aileden böyle farklı bir şey ortaya çıkması çok normal. Şeker, nasıl hissediyorsunuz? Gözde Hanım'la mutlu musun?
Ay çok mutluyum. Ama birazcık heyecanlıyım.
Peki neresi bura biliyor musun Özlem?
Ha, yüz yüze. Zakir de ile yüz yüzedeyiz.
Vay vay vay, güzel.
Evet.
Şarkılar söylüyorsun, senin videolarını izledim.
Evet, şarkı söylüyorum. Çocuk tiyatrosunda görev alıyorum.
Evet.
Evet, çok arkadaşım var.
Ee, uzun bir zaman mıdır Gözde Hanım?
Biz Şeker'le yaklaşık iki yıldır birlik, birlikteyiz.
E, birbirimize iyi adapte olduğumuzu düşünüyorum. E, dolayısıyla tiyatroyla zaten beraber e, tiyatro yapıyoruz.
Evet.
Hmm, anaokullarında bir takım gösterilerimiz oluyor. Çocuklarımıza yönelik eğitici ve eğlendirici programlar yapıyoruz Şeker'le beraber.
Evet.
Evet, Şeker çok başarılı, çok farklı.
Çok teşekkür ederim.
Şeker Türkiye'de senin gibi böyle tatlı konuşan.
Ha, taklit, taklit.
Şöyle diyeceğiz Şeker'cim. Şeker'in evet var.
Evet, çocuklar çok eğleniyor sanıyorum. Çok mutlu oluyorlar. Değil mi? Şekeri gördükleri zaman şarkılar söylüyor Şeker.
Evet. Çok mutlu oluyorlar. Gerçekten. Harika eğleniyoruz onlarla.
Nerelere gittiniz? Depremzade çocukları ziyaret ettiniz. Doğru mu?
Ay.
Evet, depremzade çocukları Karşıyaka'da mutlu ettiniz. Doğru mu?
Evet doğru. İzmir Kütüp Karşıyaka Kütüphanesi'nde böyle bir organizasyon düzenlenmişti. Biz de Şeker'le birlikte katıldık. Hem çocuklarımıza e, psikolojik olarak destek vermek için e, daha kendilerini hani e, onların kendi dünyasında, kendi dünyasını geliştirmeleri için hem de Şeker'le tanışsınlar, güzel vakit geçirsinler diye biz birlikte.
Hedefleriniz nelerdir? Bundan sonrası için projeleriniz nedir? Gözde Hanım.
Ha, ben, ben söyleyeyim mi?
Hayır, bana sordu, ben söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi bizim e, yaz sezonundan sonra e, sonbahar gibi e, anaokulu projelerimiz var. Anaokuldaki çocuklarımıza eğitim amaçlı hem eğitim hem mesaj içerikli hem de eğlendirici atölye çalışmaları yapacağız. Aynı zamanda yine çocuk tiyatromuz devam edecek. E, dolayısıyla e, bu sırada tabii ki yetişkin tiyatrosuyla da e, biz seyircilerimizin karşısına çıkmayı düşünüyoruz. Dört kişilik şu an için bir grubumuz var, tiyatro ekibimiz var. Ekibimizdeki arkadaşlarımla yeni oyunlar yazdık. E, Bu sene inşallah e, farklı yerlerde, kültür merkezlerinde sergileyeceğiz.
Arkadaşlarınız hepsi İzmirli sanatçılar mı?
Evet, İzmir'den herkes.
Evet, çok güzel.
Evet.
Harika. Bu sene demek verimli bir yıl olacak tiyatro için.
Hem de harika.
Umarım en güzel şeyleri Şeker de yaşar, biz de yaşarız. Şekerle yaşarız. Şeker çok tatlı gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşın var mı Şeker senin?
Çok.
Aa, kaç?
Evet. Bir sürü arkadaşım var.
En çok hangisini seviyorsun?
Gözde'yi.
Aa, çok iyi acısın Şeker.
Ama gerçekten öyle.
Aa, vallahi bravo.
Yakın arkadaşım Gözde. Sonra diğer arkadaşlarım geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Seninle de tanıştık.
Evet, çok mutlu oldum. Çok da memnun oldum.
Televizyonda seni izleyeceğiz. Ne yapacağız? Alkış mı yapacağız o zaman?
E, alkış olur.
Çok severim alkışı. Olur.
Aferin sana. İzmir'le sınırlı mı bu yoksa Türkiye içindeki farklı turneler falan düşünüyor musunuz?
Ee, daha önceki tiyatro, e, tiyatro çalışmalarımızda Türkiye içerisinde sadece aslında Ege bölgesinde bir turne gibi bir e, organizasyon düzenlemiştik. Ama bu yeni dönemde e, Türkiye turnesi gibi bir şey düşünülüyor. Ama öncelikle tabii ki İzmir ve Ege bölgesiyle başlayacağız. Sonrası artık duruma göre.
Peki bu belediyeler falan size e, yardımcı oluyorlar mı? Bu salon falan açıyorlar mı?
Ee, evet, o konuda destek aldığımız yerler de var. Ee, bu sene tabii ki dediğim gibi hani programa göre, şartlara göre bakacağız artık.
Hayırlısı olsun diyelim inşallah.
Teşekkür ederiz.
E, çok güzel bir performans bekliyoruz. İzledim sizin videolarınızı da. E, evet.
Teşekkürler.
Umarım her şey gönlünüzce olur. E, ekranlarımız sizlere açık. Söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesajları lütfen e, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ay benim var.
Neymiş o?
Biz Instagram'da Gözdeli Şeker olarak yayındayız. Ayrıca YouTube kanalımız da var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Tamam mı?
Evet, reklamlar da güzel şeker. Efendim, e, bugün de çok başarılı, çok farklı bir sanatçıyla birlikteyiz. Çok renkli bir e, oldu. Şekerle süslendi, tatlandı, ballandı. Gelecek yıllarında başarıyı bulacak bir potansiyele sahip bir ekip karşımızda. En güzel şekilde siz değerli izleyicilerimizle şekerin bu güzelliğini paylaşıyoruz. Umarım farklı programlarda gene birlikte olma şansı buluruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Zakir amca, teşekkür ederim.
Aa, ben teşekkür ederim.